Merhaba sevgili arkadaşlar. Koç burcu ile devam ediyoruz. Evet sevgili koçlar, aklınızdaki kişinin yirmi üç otuz Mayıs haftası ile ilgili düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri ve bu hafta size nasıl bir davranış sergileyecekmiş bakalım sevgili koçlar. Sevgili koçlar, kanalıma verdiğiniz desteğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum sevgili koçlar. Kamera biraz kımıldadı o yüzden. Evet bakalım sevgili koçlar, aklınızdaki kişinin bu haftaki size düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri nelermiş sevgili koçlar? Evet. Koçlara niyet ediyorum. En doğru kanaldan en doğru bilgiyi almak niyetiyle. Evet. Karşı tarafın size düşünceleri, karşı tarafın duyguları, karşı tarafın eylem ve hareketleri, karşı tarafın bu haftaki size davranış şekli. Evet, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz ve sizin bu haftaki karşı tarafa davranış şekliniz. Evet, su onlusu geldi. Enerji kartınız, yani kapı kartınız. Ee, mutlu bir aile hayatı, duygusal maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Evet, bir tamamlanma kartımız geldi su onlusuyla. Burada hem maddi hem manevi bir şekilde huzurlu, mutlu bir aile hayatı kurmak istediğiniz, istenilen bir e, enerji içindesiniz sevgili koçlar. Evet, bakalım, devam edelim. Karşı tarafın davranış şekli, karşı tarafın düşünceleri, karşı tarafın duyguları, eylem ve hareketleri, sizin düşünceleriniz, karşı tarafa, karşı tarafa duygularınız, karşı tarafa eylem ve hareketleriniz. Bakın <laughs> iki tane su onlusu geldi. Siz ne istediğinizi biliyorsunuz sevgili koçlar. Siz tamamlanmak istiyorsunuz. Evet, sizin bu haftaki davranış şekliniz. Hmm.
Yine de kılıçlar çekilmiş. Evet ve yıldız kartımız. Bu hafta rahatlayacağınız, şifalanacağınız, daha böyle huzurlu bir haftaya e, giriş yapıyorsunuz sevgili. Altında da adalet kartı çıkmış. Evet. Azize adalet, sezgilerinize güveneceğiniz, ilahi adaletten ee, beklentileriniz, kararlarınız netleşecek ve bu hafta daha rahat edeceğiniz, daha özgürleşeceğiniz bir hafta olacak yıldız kartıyla. Evet, e, hemen başlayalım. Karşı tarafın düşüncelerine, karşı tarafın bu haftaki size e, davranış şekline baktığımda karşı taraf kuvvetli ve kuvvetli iç güç, iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Karşı taraf bu hafta e, egosal davranışları varsa ya da sürekli güç gösterisinde bulunuyorsa, evet bakın aslanı terbiye ettiği daha şefkatli, daha affedici bir hafta hafta bu hafta başlarken böyle bir davranış şekli sergileyecek ve sizinle tamamlanmak istediği bir haftayı e, isteyebilir. Size bir teklifte gelebilir ve bu teklifle birlikte e, aranızda bir anlaşma, bir sözleşme, bir uyum olabilir sevgili e, Koç burcu arkadaşlarım. Burada bir teklif, nişan teklifi de olabilir. E, evliliğe giden adım adım da olabilir. Evet, e, ilişkiye dair bir anlaşma, bir uzlaşma, bir e, tamamlanma kartı, kupa ikilisi. Bu haftaki düşüncelerinde sizinle anlaşmak, uzlaşmak e, ya da işte dediğim gibi nişan ya da evlilik teklifi gibi bir teklifle e, tamamlayabilirsiniz bu haftayı sevgili arkadaşlar. Yani böyle bir davranış şekli içinde olabilir karşı taraf. Peki bakalım yaşam tecrübesi, düşüncelerinde ne var? Düşüncelerinde bir kule yaşamış e, karşı taraf, bir de ölüm kartı gelmiş. Yani düşüncelerinde, karşı taraf düşüncelerinde büyük bir yıkım, büyük bir e, kule kartı gibi bir şeyler tamamen yıkılmış ve ölüm kartıyla da bir şeyler değişim ve dönüşüme uğramış sevgili arkadaşlar. Evet, düşüncelerine, yani o eskiye dair düşünceler ne varsa orada bir yıkım yaşamış karşı taraf. Ve sonra ölüm kartıyla da o düşüncelerinde değişim ve dönüşüm yaşamış ee, sevgili arkadaşlar. Bir şeyler tamamen bitmiş ve tekrardan yeniden e, bir aydınlanma yaşamış, orada bir dönüşüm yaşamış karşı taraf düşüncelerinde. Duygularına baktığımızda karşı taraf duygularında su sekizlisi ve e, değnek altılısı gelmiş. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Karşı taraf e, duygularında e, mutsuzluk hissediyorsa ya da işte bu yalnızlık hissediyorsa duygularından da gitmek istemiş olabilir ya da e, o duygularını tamamlamak istemiş ve içsel bir yalnızlığa da girmiş olabilir. Burada bakın e, bir sürü kupalar var arkasında fakat o yine de bir şeyler arayış içinde. Dediğim gibi içsel huzur da aramış olabilir ya da size olan duygularında e, eğer ayrıysanız, eğer şu an e, bir duygu kopukluğu varsa bunu da arayış içinde olmuş olabilir. Çünkü neden? Bir zafer kartımız geldi, değnek altılısı. Artık duygularını daha böyle dışa vuran e, ve duygulu sizin de kendi duygu, hem kendi duygularını hem sizin duygularınızı kazanmak için eyleme geçmiş bir değnek altılısı var sevgili arkadaş, sevgili arkadaşlar burada bir zeytin dalı uzatacağını, bir barışma, bir uzlaşma ve bir zafer kazanma isteği var karşı tarafın duygularında. Peki e, eylemlerine baktığımda eylemlerinde aşık olma ya da evlenme teklifi. Zaten burada da kupa ikilisiyle bir teklif geliyor demiştik sevgili arkadaşlar. Evet, eylemlerinde de bir e, evlilik teklifiyle gelebilir. E, karşı taraf bununla ilgili adım atabilir. E, su, e, su şövalyesiyle. Burada Tılsım Prensi ile de e, bu teklifleri tamamen somut bir şekilde eyleme dökmek isteyebilir. E, daha e, stabil, daha böyle sağlam bir e, ilişkiye adımlar atılabilir. Yani böyle bir eylem içerisinde olabilir. Hem e, teklifle gelebilir hem de bu teklifi sağlamlaştırmak için e, sizinle e, yeniden e, oturup konuşma, anlaşma, uzlaşma, daha somut bir e, duruma gelebilmek isteyebilir karşı taraf eyleminde. Parasal konularla da ilgili olabilir sevgili arkadaşlar bu teklif. E, evet, e, yani çünkü hem duygularıyla hem de burada sabit bir şekilde bakın Tılsım Prensi ile de e, bu ilişkiyi daha da sağlamlaştırmak istediğini görüyoruz. Size baktığımda bırakmak ve e, aşıklar kartı. Burada bırakmak sevgili arkadaşlar bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Evet, sizde de bir dönüşüm var burada. Yani kafanızda bakın burada da karşı tarafın düşüncelerinde de ölüm kartı gelmişti. Sizin de düşüncelerinizde bir ölüm kartı geldi. Siz de düşüncelerinizde bir şeyleri değişim ve dönüşüme uğratmışsınız sevgili koçlar. Burada bir değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Burada ilişkiye dair bir karar aldığınızı gösteriyor ve ile, e, ilişkiye karşı düşüncelerinizde daha iyi bir iletişim kurma isteği olabildiğini gösteriyor Aşıklar kartıyla. Aşıklar kartı burada e, şöyle de söyleyeyim, birbirine bağlı, birbirinden vazgeçemeyen e, aşkı temsil eder. E, eğer e, İletişimle ilgili bir sorun yaşıyorsanız o iletişimle ilgili sorunlarda, düşüncelerde her iki tarafta değişim ve dönüşüm yaşamış ve her iki tarafta bu değişim ve dönüşümden sonra aşıklar kartıyla da bir karar verilmiş ve bu karar daha çok bir ilişkiyi daha böyle olumlu, daha harmoni, daha böyle sevgi dolu, uyum uyum içinde olabilecek bir döneme getirmiş sevgili arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın davranış şeklinde kupa ikilisi vardı. Sizin de düşüncelerinizde e, aşıklar kartı çıktı sevgili koçlar. Sizin de duygularınızda burada hayalci gelmiş ve e, para sekizlisi gelmiş. Siz de duygularınızı yeniden e, yeni baştan, sıfırdan e, başlamak istiyorsunuz duygularınızda. Fakat burada para sekizlisi ile de e, inançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Evet, e, duygularınızda e, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. E, burada da tılsım sekizlisiyle de e, bu ilişkiye çok emek verdiğinizde, duygularınızın e, duygularınızı çok emek vererek, yani böyle e, bir sanat eseri gibi işleyerek uzun zamandır bu ilişkiye dair duyduğunuz, e, beslediğiniz e, sabrı, cesareti, gücü, yani sağlam temeller üzerine kurmaya çalıştığınız duygusallığınızı gösteriyor sevgili arkadaşlar. Ve bunun artık ödüllerini almak istediğiniz zamana gelmişsiniz. Evet, sizin eylem e, kartlarınıza baktığımda eylem ve hareketi, evet, su kralıyla birlikte burada bir karar almışsınız ve bu kararla birlikte gitmek istediğiniz yer aslında kupa onlusu, yani huzurlu, mutlu bir aile yuva kurma isteğiniz, tamamlanmak isteğiniz sevgili arkadaşlar. Bununla da ilgili kararları alıp bununla ilgili de adımlar atmak istediğinizi söylüyorsunuz. Fakat e, sizin davranış şeklinize baktığımda sizin davranış şeklinde daha toprak dörtlüsüyle para konusunda çok sorumsuz ya da dikkatli olma, iş, e, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Bu hafta biraz parasal konularda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani böyle bir davranış içinde bulunabilirsiniz. Fakat e, kupa dört, şey, toprak dörtlüsü daha böyle e, duygularını e, açamayan, daha böyle içinde e, tutan e, ve bununla birlikte hem parasal anlamda da daha böyle kendini korumaya, o bulunduğu ortamın konforunu koru, korumaya çalışan bir e, para dörtlüsüdür. E, kolay kolay bulunduğu yerden çıkmaz, duygularını çok açık net söylemez, ortaya koyamaz. Fakat burada bir kılıç kraliçesi gelmiş ve kılıç, kılıç kraliçesi de daha özgürlüğü, daha böyle netliği ifade eder. E, burada artık e, ortaya koyamadığınız o davranış şeklinizle ilgili kararlar aldığınızı, e, bunu daha artık net ortaya koyabileceğinizi söylüyor. Karşı tarafa bir güvenme duygusu olabilir ya da karşı taraf size güvenmek isteyebilir. Bu hafta davranış şeklinizde bunu tamamen ortaya koyacağınızı gösteren bir durum var sevgili Koçlar, evet bu hafta daha böyle özgürce, daha böyle net bir şekilde kılıç kraliçesi gibi ortaya koyacağınız bir durum var. Bugüne kadar karşı tarafa bir güven vermediyseniz artık bu güven duygunuzu açabilirsiniz. Ee, ya da siz karşı tarafa artık güvenmeye başlayabilirsiniz. Ee, bir güven problemi varsa bunu aşacağınızı, bunu daha artık ortaya koyabileceğinizi, daha özgürce kendinizi ifade edeceğinizi söylüyor kartlarımız. Evet bakalım evrenin işaret kartlarımızdan da evren mesajımızı alalım. Sevgili koçlar, bakalım evren ne diyecek bu ilişkiye dair. Evet, bu hafta aslında koçlar evliliğe gidecek yollara girmiş olabilirler, tamamlanmaya, arzularının ve isteklerinin gerçek olacağı bir hafta olabilir sevgili koçlar. İlişkiye dair, aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet, bakalım İşaret kartlarımız evren mesajında size nasıl bir mesaj vermek istiyor? Şöyle alalım. İletişim, zaten bakın burada da düşüncelerinizde bir değişim ve dönüşüm yaşamıştınız. Bir kule kartı, bir ölüm kartı. Her iki tarafta da iletişimle ilgili sorunlar vardı. Daha önceden bir iletişim kurmakta sıkıntı yaşamışsanız burada bir değişim ve dönüşüm yaşamışsınız sevgili arkadaşlar. Evet, e, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Evet, bakın e, evren kartlarımız da bugüne kadar iletişimle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız doğru iletişim kurmak için niyet et diyor size sevgili koçlar. Bakalım melek dostlarımız nasıl bir rehberlik verecek? Alalım hemen. Yön değişikliği. Yaşadığın bu değişimler yüreğini ve sevgiye rehberliğimizi açan konusunda gösterdiğin yepyeni istek, e, isteklik tarafından ilahi bir şekilde güçlendirir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma. Evet, zaten burada da Kılıç Kraliçesi ile bu haftaki davranışlarınızı daha özgürce, daha net bir şekilde, daha akıllıca bir şekilde koyacağınızı söylemişti sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. En yüksek hayrınız olsun diyorum. İyi bir hafta diliyorum. Saygıyla ve sevgiyle hoşça kalın diyorum.